Arkadaşlar, bugün size farklı bir uygulama göstereceğim. Adı Mblock. Buradan öğren kısmına bakıp kodlama öğrenebiliyorsunuz. Şu şekilde. Burada benim yaptığım projeler var. İstediğiniz projeyi buradan ekleye basıp yapabiliyorsunuz. Size bir tane örnek olarak göstereyim. Bu Türk bayrağı projesi. Kodlarını yazarak Türk bayrağı çizmesini sağladık. Kodları da şu şekilde. Başlayalım. Şöyle çiziyor. Şu an ayı tamamlıyor. Az sonra yıldızı çizmeye başlayacak arkadaşlar. Evet. Ve çizdi. Böyle bir uygulama göstermek istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.